Merhaba arkadaşlar. sekiz Ağustos Pazartesi gece yine Amerika yarışları devam ediyor. Ee, bu sefer Colonial Downs'tayız. dokuz koşulu bir program var. Gerçi orada e, on iki koşu var. T J K ilk dokuzunu aldı. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlayacak saat yirmi kırk beşte. bin iki yüz metre e, kum pistte koşulacak birinci ayak. E, önceliğim iki numaralı Hide the Demon olacak. Sonra üç yaşındaki Forest temsilcisi bir numaralı Stenbeck, beş numaralı Quick Tempo e, ve son yarışlarında daha sert gruplarda koştu ve e, Steve Amundsen'in e, antren ettiği bir safkan altı numaralı Bank'te son sıradan önereceğim at olacak. iki, bir, beş ve altı birinci koşudaki sıralamam. İkinci koşu üç yaşlıların maiden koşusu bin yedi yüz metre çim pistte sekiz tay yarışa kayıtlı. üç tay arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Önceliğim altı numaralı Four Tail olacak. Sonra dört numaralı Rag of the Love ki iki kere koştu, altı ve dördüncülük yaptı. Son yarışını özellikle ölçü almıyorum. E, çamur kum pistte koştu. İlk e, Gulfstream'de, sonra da Belmont'ta. Bugün Colonial Downs'ta e, muhakkak yazalım. Çok şanslı. Son olarak da bir numaralı Galile, Lemonde Drop Kit'in yavrusu Galile ki buradaki rakipleri son koşusunda bir, üç ve sekiz beraber koştu. sekiz ikinci, üç numara üçüncü, bir numarada dördüncü olmuştu o yarışta ama handikapörler de yine yetmiş bir handikap verdi. bir numarayı daha çok beğendi. Bugün yüz metre daha mesafe kısaldı. Biraz e, tempoyu seven bir safkan. Bugün için e, çıkıp bitirebilir. Beyaz ayna, e, beyaz bayrak ayna yapabilir. Sıralamam altı dört, ondan sonra bir diyorum. altı dört bir. Üçüncü koşuyla yedili plase başlayacak Amerika'da bin altı yüz metre çim pistte dişilere ait bir koşu, sekiz kısrak yarışa kayıtlı satış koşusu ve on bin dolara satış fiyatları var kısrakların. Sürpriz olabilir bir koşu. beş kısrak yazdım değerlendirmeme. İlki dört numaralı Kinda Lucia, sonra sekiz numaralı Stage, Stage Shake, beş numaralı Raisin Ditted Girl, yedi numaralı Class of Course ve altı numaralı Win City Girl. Eşit şanslı olarak gördüğüm kısraklar dört, sekiz, beş, yedi ve altı buradaki sıralamam.
İkinci altılı ganyan dördüncü koşuyla saat yirmi iki sıfır dokuzda koşacak. Yine dişi e, safkanlara ait bin dört yüz metre kum pistte. Burada her ne kadar altı numara epeyce e, önde olsa da şu anda yüzde ellilerde oynanma oranı. E, benim önceliğim üç numaralı e, Cafe Society olacak. Sonra altı numaralı Regal e, Retor ve son olarak da bir numaralı Be Like e, Water. E, benim eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar. Sıralamam üç, altı, bir. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu bin yedi yüz metre kum pistte yedi at yarışa kayıtlı, üç ve beş numaralı atlar ekürü olarak koşacak. Yine sürpriz olabilecek bir ayak e, bana göre. Benim önceliğim altı numaralı e, King of Dreams olacak. Sonra yedi numaralı e, Boost Off, dört numaralı Grimalos Attack, bir numaralı Mişef Afot ve beş numaralı ekürlerden Double Crown. beş at yazdım. Bir de ekürü var altı. Bir at dışarıda kalmış oldu. O da iki numara. E, onu da yazıp e, haşlayıp rahat bir yarış seyredebiliriz. Ama sıralamam altı, yedi, dört, bir ve beş. Altıncı koşuyla birinci altılı ganyan bitecek. bin yüz metre çim pistte koşulacak satış koşusu. E, satış fiyatları da on bin dolar. Oldukça zor bir yarış olsa da e, ben tek olarak önereceğim bir safkan var. O da bir numaralı e, Bilama'nın temsilcisi Bilama The Boz olacak. E, muhtemelen sorunlar olan bir safkan ki e, taylığında çok büyük yarışlarda katıldı. altı yüz otuz bin dolarlık gibi grup yarışlara katıldı. Geçen yıl bir sefer koşabildi. Bu yıl da bir sefer koşabildi. Muhtemelen sıkıntıları var. E, bugün sağlıklı bir Bilem to Boz bu rakiplerini geçeceğini bekliyorum. E, banko diyorum bir numara için. Yedinci koşu dişilere ait şartlı bir koşu, bin iki yüz metre kum pistte. Burada da iki kısrak e, yazdım değerlendirmeme. İlki dokuz numaralı e, Tweet Away Rubin ve yanına da önereceğim e, rakip son iki yarışını kazanmış bir numaralı Doktor An olacak. dokuz ve bir yeterli olacağını düşünüyorum. Şu anda beş numara e, favori yüzde otuz sekiz oynanma oranı var. Muhtemelen de böyle kalır. Tabi Totos'una baktığımızda da gayet iyi bir performansı var. Bir numara gibi. Ben yazmadım şablonuma. Ben buradaki performanslarına baktığımda dokuz ve bir yeterli olacağını düşünüyorum.
sekizinci koşu bin altı yüz metre çim pistte yine dişilere ait on bir kısrak yarışa kayıtlı. Yine sürpriz olabilir bir koşu burada. E, altı kısrak yazdım değerlendirmeme. İlki Kır Safkan altı numaralı e, Soft Travels. Sonra sekiz numaralı Quality Road'un e, temsilcisi ki Steve Amussen e, antrene ediyor. sekiz numaralı e, Otto Autostrat. Sonra on numaralı e, Maxine Machine, dört numaralı Pearly Gust, bir numaralı King's Legacy ve son olarak iki numaralı Sweet Annabella'da e, yine şanslı gördüğüm safkanlardan sıralamam altı, sekiz, on, dört, bir ve iki. Amerika Colonial Downs'ta son koşu gece sıfır sıfır yirmi dokuzda başlayacak. bin altı yüz metre çim pistte sekiz safkan mücadele verecek. Önceliğim burada e, Kingman temsilcisi Avrupa orijini bir numaralı Carloin olacak ki yarış hayatına Fransa'da başlayıp bu yıl Amerika'ya geldi. E, bugün yarışın en şanslı safkanı bir numaralı Carloin. Sonra sekiz numaralı e, Gina Beach. Sonra beş numaralı e, Tolaga Bay ve son olarak da dört numaralı Castilleja. E, yine şanslı gördüğüm e, safkanlardan sıralamam bir, sekiz, beş ve dört olacak. Amerika'daki dokuzuncu koşuyla ilgili sıralamam e, ve değerlendirmelerimi de bitirdim arkadaşlar. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.